Üç güne bir oynadığınız karşılaşmalarda üç puan topladınız. Aslında yedi veya dokuz puana gelebilecek konumlarda.
Hmm.
Neler söylersin?
Evet. Ya aslında e, hani son Tuzla maçı hariç öncesi için olumlu manada konuşacak çok şey var. Ee, özellikle Giresunspor müsabakasının ikinci yarısına baktığımız zaman ciddi anlamda ortaya direnç koyan, ortaya inanç koyan bir takım görüntüsü verdik. O maçta da hani tabiri caizse gerçekten tecrübesiz ve acemiliğimizle beraber son dakikalarda oyunu kaybettik, maçı kaybettik. Tuzla maçında açıkçası öne geçerek, öne geçene kadar e, oldukça silik ve etkisiz bir görüntü sergiledik ki biz e, tüm hafta içi konuşmalarımız, e, toplantılarımızda aslında Tuz, Tuzla Spor'un ne oynayacağını, bizi neyin beklediğini de biliyorduk. Fakat ona rağmen enteresan bir şekilde e, takım olarak üzerimizde sanki böyle bir ölü toprağı vardı tabiri caizse. E, fakat bir sıfır öne geçtikten sonra oyunu e, kendi lehimize çevirdiğimizi söyleyebilirim. Çok kötü bir dakikada gol yedik. E, devre arasında belki bir sıfır girseydik, girebilseydik e, çok farklı bir müsabaka izleyebilirdik. Çok farklı bir müsabaka olabilirdi bizim açımızdan. Fakat kötü bir dakikada gol yiyince ikinci yarıda e, beklenen o direnci ortaya koyamadık. E, bizden beklenen oyunu da sergileyemedik. Sonuç itibariyle kötü bir mağlubiyet aldık. Fakat bugün itibariyle ligde yedi maç oynanmış durumda. Önümüzde daha çok uzun haftalar var. E, bu ligin de bazı gerçekleri var. Biz e, bu ligin bazı gerçekleri olan e, birebir mücadeleye dayalı, daha çok fiziksel temasa dayalı oyunu terk etmeden, ki bunu asla terk edemeyiz, terk etmeden önümüzdeki maçlarda bunların telafisini yapabiliriz diye düşünüyorum. O açıdan e, tüm takım arkadaşlarıma da güveniyorum.
Şu ana kadar oynadığınız maçlara bakarsak hep ilk altının içerisinde oynadığınız, e, içerisinde yer alan takımlarla oynadınız.
Hı hı. Evet.
E, bu e, şu andaki maçların biraz daha kolaylaşmasını sağlayabilir mi ya da puan kayıplarında bunun etkeni oldu mu?
Ya bu sen de çok iyi biliyorsun Serkan abi. Yani açık konuşmak gerekirse bu ligde ilk altının içerisindeki takımlar ve diğer takımlar diye bir ayrım yapmak çok biraz hayalci olur diye geliyor bana. Çünkü sezon başı itibariyle bu ligde herhalde on tane takımda şampiyonluk için mücadele veriyor.
Bilhassa
O yüzden buna takılamayız. Buna takılırsak bu bizi açıkçası yanlış yönlendirir. Çünkü her maç için burada aynı ciddiyet, aynı konsantrasyonla sahada olmamız gerekiyor. O yüzden hiç o açıdan düşünmüyorum. Takım arkadaşlarımın da o açıdan düşündüğünü zannetmiyorum.
Altınordu maçında özellikle seni seyrettim.
Evet.
Ee, kenardan oyuna girene kadar tam bir ağabey konumundaydın, tam bir kaptan konumundaydın.
Evet. Evet.
Futbol anlamında yıllardır seni biliriz, çok katkı koyun ama ağabeylik anlamında da çok katkın var.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Neler söylersin?
Evet.
Ya olması gereken o. Bugün itibariyle otuz üç yaşındayım. Kendimi de çok iyi hissediyorum. üç yıl, belki dört yıl daha futbol oynamak istiyorum. Çünkü en iyi bildiğim, en çok sevdiğim iş bu. Burada Adanaspor'da forma giydiğim her dönem benim için çok özel oldu, çok güzel oldu. Burada gerçekten iyi günler geçirdim. Bununla beraber ciddi anlamda e, enteresan ve içinde birçok anının olduğu birçok e, anlarda yaşadım. E, bugün genç bir ekibimiz var. E, onlarla beraber son derece iyi bir diyalog içerisindeyim. Onlar da sağ olsunlar oldukça saygılılar. E, bizden bir şeyler almaya çalışıyorlar. Biz de onları doğru yönlendirmeye çalışıyoruz. E, güzel bir ortam söz konusu. Umarım bu şekilde devam eder, bozulmaz.
Birçok takım da başarılı oldu. Ama sanki Adanaspor özel mi oldu?
Evet.
Her geldiğin sene Adanaspor'da farklı bir performansın oldu.
Evet ya, evet. Evet.
Niye?
Of, bilmiyorum Serkan abi.
Ya da neye bağlıyım diye.
Bilmiyorum Serkan abi ya. Yani niye? Bu Adanaspor'a geldiğim zaman evet, Adanaspor'da her zaman daha farklı bir performans ortaya koyuyorum. Herhalde insan sevildiği yerde daha farklı işler ortaya koyuyor. Sevildiğini hissettiği yerde daha farklı işler ortaya koyuyor. Bence bu sebepten olabilir, bundan ötürü olabilir.
Frekans tuttu diyebilir miyiz?
Evet, evet, evet olabilir. Doğru söyleyebiliriz.
Son olarak da bu hafta yine e, önemli bir maça gideceksiniz.
Evet.
Balıkesir maçı. Neler söylersin?
Bizim için e, çok ciddi bir maç. E, Çünkü hangi şartlar altında olursa olsun ligdeki o üst sıradan o üstteki makasın çok fazla açılmasına ya da açılmasına müsaade etmememiz gerekiyor. O yüzden biz e, Balıkesir deplasmanına tamamıyla kazanma düşüncesiyle gideceğiz. Tüm takım arkadaşlarımın da o düşüncede olacağına inanıyorum ki başka bir ihtimal bize uzak görünüyor. Başka bir ihtimalin bizi pek mutlu edeceğini zannetmiyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.